Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat, Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir hanımefendi konuğum var. Kendisi uzman klinik psikolog Elif Aksu. Elif Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Elif Hanım, biliyorsunuz pandemi dönemini yaşıyoruz. Bütün dünya yaşıyor.
Evet.
Durum kaygı bozuklukları var.
Evet. Evet.
İnsanlarda bu hem kaygı oluşturuyor hem korku oluşturuyor. Tabii ki stresi de artırıyor. Yani eskiden sadece şeydi, işte stres olurdunuz, trafikte stres olurdunuz.
Evet.
Yani evde stres olurdunuz, imtihan stresi vardı, bir sürü şey vardı. Şimdi bu pandemi Covid-19 stresin yapısını mı değiştirdi, tipini mi değiştirdi? Ne diyorsunuz siz, nasıl bakıyorsunuz buna?
Yani yaşamımızın her alanında stres var aslında. Önce bir stresin tanımını yapmak gerekiyor ama şu Covid'le beraber daha yoğun bir stres altındayız toplum olarak. Tabii ki de Covid'le birlikte birçok ruhsal hastalıklar da tetiklendi. Kaygı bozuklukları, strese bağlı bozukluklar, zaten stresin ortaya çıkardığı bedensel, fiziksel bozuklukların hepsi tetiklenmiş durumda. Ama stres hani o bildiğimiz tarzdan böyle çok uzun soluklu stres daha çok hasta yapan tarzda oluyor. Stres şöyle tanımlayacak olursak, dışsal ve içsel sebeplerden dolayı bireyde baskı uyandıran ve kişinin ruhsal ve bedensel dengesini bozan her şeye bir stres adını veriyoruz. Bu küçük stresler de olabilir. Örneğin sabah bir otobüs kaçırmak ya da olumlu bir stres, evlilik hazırlığı.
Tabii. Büyük şehirde yaşamak.
Kesinlikle geçim sıkıntısı. Bunlar böyle boyutuna göre değişebiliyor. Stresle hastalıklar, bedensel hastalıklar çok yakından ilişkili. Bunu biraz sonra zamanımız yettiği kadar değineceğim. Ama biz hangi stresten korkmalıyız?
Peki şunu soracağım. Bu stresler kalıcı hale gelebilir mi?
Tabii ki de hastalık boyutunda.
Yani bir başlangıç noktası vardı. Bir de mesela merak ettiğim bir şey var. Genetik midir mesela stres? Yoksa çevresel midir?
Stresin evet değineceğim. Birçok sebebi var. Zaman yettiğince hepsini değinelim. Ben hangi stres bize tehlikeli? Hani izleyicilerimizle bunu paylaşmak istiyorum. Hangi stresten korkmalıyız? Öncelikle kısa süre stresin bize hiçbir zararı yok. Yani yaşamımızda çünkü hepimiz bir...
Anlık stres.
Aynen öyle. Hepimiz bunu yaşıyoruz ve şöyle ki vücudu onarıcı etkisi var kısa süreli stresin.
Allah, tam tersi yani diyorsunuz.
Evet, olması gerekiyor çünkü bizi harekete geçiriyor.
Mesela arabayla yolda gidiyorsunuz, trafikte adam birden önünüzü kırıyor.
Evet.
Adam ya da kadın fark etmiyor.
Evet.
Kırıyor. Siz o anda büyük bir strese giriyorsunuz. Diyorsunuz bir de biraz önce kaza olacaktı diyorsunuz.
Evet. O bizi anlık harekete geçiriyor aslında. Olması gereken, bizim organizmamız bu şekilde işliyor. Strese de ihtiyaç duyuyoruz biz. Fakat bizi hasta eden, bu fizyolojik ve ruhsal hastalıkların temelini oluşturan kronik stres.
Bundan korkmamız gerekiyor. Bu da işte terapi ihtiyacını doğuruyor kronik strese sahip olan insanlar.
Mesela mobbing, bir iş yerinde mobbing uygulanması kişiyi strese sokar.
Tabii. Tabii. Bu bir kronik stres örneğidir.
Öyle mi?
Uzun süreli, yani kronik stresten kastım uzun süreli olacak, uzun süre maruz kalacaksınız, şiddetli olacak ve yüksek boyutta olacak bu stres. Bunun belirtilerini zaten bedeninizde hissedersiniz. Bunun belirtilerine de değinecek olursak neler olabilir? Uykuda uyku problemleri, iştah problemleri, sürekli bir öfkelilik, sinirlilik haliniz varsa.
Bu uyku apnesinin sebeplerinden bir tanesi midir?
Olabilir, olabilir. Tabii çok geniş yelpazede de değerlendirilmesi gerekiyor ama stresin yarattığı hastalıklar arasında o da sayılıyor.
Mesela kadınların menopoza girmesi.
Evet.
Stres sebebi midir?
O biraz daha biyolojik, genetik bir etken. Yani tabii stresi oluşturur.
Ama sonuçta stresi oluşturuyor. Mesela çok asabi olabiliyorlar, şey yapıyorlar.
O dönemde bir stresli bir dönem.
Mesela asabiyetle stresin bir nasıl bir ilişkisi var sizce?
Yani sürekli bir strese maruz kaldığınızda kendinizden pay biçelim. Sürekli dediğiniz mobbingden örnek verelim. Oradan gitmiştik. Sürekli her hafta düşünsenize ya da her ay bir mobbinge maruz kalıyorsunuz.
Tabii.
O ister istemez artık sizde bir öfke uyandıracaktır. Bir sinir harekete geçmeniz gerekecektir.
Tabii. Sürekli öfkeleniyorsunuz ama içinizde tutuyorsunuz.
Ya bastırıyorsunuz tabii ki de.
Çünkü bastırıyorsunuz. İşte o bastırmalar da peki onlar da hastalığa yol açıyor değil mi?
Duygu bastırması, duyguların bastırması en büyük hastalıkların sebebi oluyor zaten. Dolaylı olarak hepsi birbirini etkiliyor. Tetikleyen bir şey oluyor ama hepsi bir bağlantı içinde oluyor. Daha sonra bunun ortaya çıkardığı hastalıklarda uyku probleminiz, sık olarak stresle bağışıklık sistemi çok yakından ilişkili. Eğer sık olarak hastalanıyorsanız, sık olarak enfeksiyona kapılıyorsanız burada da bir stres belirtisi vardır.
Mesela geceleri diş sıkmalar.
Tabii o stresin bir belirtisidir. Yoğun bir stres altınızda olduğunun göstergesidir aslında.
Ve insanların sabah uyandığı zaman çene kasları, çene kemikleri ağrır. Çünkü sabaha kadar sıkmıştır işini.
Evet.
Çünkü gündüz sıkamıyor. Gündüz tabii kontrol ediyorsunuz ama gece öyle bir kontrol yok bildiğim.
Uyku halinde biraz daha rahatlık olduğu için, vücut da gevşediği, rahatladığı için kendini o şekilde ortaya çıkarıyor. Bu durumlar, olumsuz durumlar.
Peki uykusuzluk da aslında bir stres sebebi değil midir?
Uykusuzluk aslında şöyle, bakın stres uykusuzluğu doğuruyor. Uykusuzluk da bir stres sebebi oluyor. Yani uykusuz olan insanlara baktığımızda
Evet, birbirine böyle zincirleme olarak gidiyor diyorsunuz.
kesinlikle diyorum ya, hepsi aynen öyle bir etki var yani.
Domino etkisi yani.
Nedensel etkiler çok. Bir de stresi ortaya çıkaran etkenler. Bu bahsettiğim belirtiler kronik stresin belirtileriydi. Eğer bunları hissediyorsa insanlar bir yaşamlarına dönüp bakması gerekiyor. Eğer durumla baş edemiyorlarsa terapiye ihtiyaçları oluyor. Yani bir ruh sağlığı uzmanında.
Peki terapide ne yapılıyor mesela? Nasıl bir terapide mesela şimdi kişinin stresi eğer çok belirginse, yani Biraz önce hep mobbingden örnek verdik.
Hı hı. Evet.
Diyelim ki mobbing. Şimdi oradaki terapist o mobbingi ortadan kaldıramayacak ki.
Nasıl? Çevresel durumları ortadan kaldırabildiğimiz durumlar oluyor. Ama bizim öncelikle işimiz kişiyle, bireyle alakalı. Bireyin algısını değiştirmeye çalışıyoruz. Olaylara bakış açısını. Yani o mobbingin etkisini azaltamasak da ya da ortadan tamamen kaldıramasak da birey üzerindeki etkisini azaltmaya çalışıyoruz. Yani 100 üzerinden 100 etkilenecekse birey terapilerle bir süreçten sonra hani bunu %50'ye, %40'a bir şekilde düşürmeye çalışıyoruz. Yani stresle alakalı olan terapi bu. Bununla sorduğunuz sorunun cevabı bu oluyor.
Anladım. Peki, stresi ortaya çıkaran etkenleri biraz açalım. Bu etkenler nelerdir ve o etkenleri insanlar nasıl dönüştürebilirler?
Evet, o önemli bir faktör.
Bakın, dönüştürme lafını kullandım.
Evet.
Doğru bir laf mıdır bilmiyorum. Ya da ortadan kaldırma mı?
Evet. Stresi tamamen ortadan kaldırabileceğimiz durumlar olabilir. Ortadan hani yok edebileceğimiz ama tamamen yaşamımızda stresi yok edemeyiz. Dediğim gibi bize yarar da var aslında. Biz sadece kronik stresten korunmaya çalışıyoruz. Boyutunu yükseltmemeye çalışıyoruz.
Peki bilinçaltına atma durumu söz konusu mu orada?
Şiddetini azaltmaya çalışıyoruz. Yaşadığımız her şey zaten bilinçaltımızda depolanıyor.
Depolanıyor.
Hı hı.
Sonra o yol su elektrik olarak geri dönüyor.
Tabii ki de yaşamımızın her anında görüyoruz bunu farkında olmadan.
Bu travmalara da sebep olabilir. Onlar bir travma mıdır peki?
Stres mi?
Yani stresten oluşan olumsuz fikirler, olumsuz davranış modelleri.
Travma sonrası. Tabii ki de travmadan sonra tanı vardır. Yani bir hastalık vardır patolojide. Travma sonrası stres bozukluğu. Bunlar çalışılır. Travmadan sonra travma.
Hayır, bilinçaltı travmalardan bahsediyorum. Bilinçaltında bir yara demeyeyim. Travmanın tam olarak anlamını bozulma diyelim.
Bireyde
Bozulma. Şimdi o bozulma bu kişilik faktörünü etkiler mi? Kişiliği değiştirir mi? Yani mesela şimdi Covid-19 dönemi biliyorsunuz şey yaptı. İnsanlarda korku ve kaygı durumu yükseldi.
evet. Evet.
Panik ataklar gelişti. Obsesif kompulsif bozukluklar gelişti. Hatta kişilik bozuklukları tetiklendiği için bazı istenmeyen kimlikler ortaya çıktı.
Evet.
Şimdi o zaman şey düşünüyorum. Bunların hepsinin belki temel sebebi stres. Yani o ortaya stres yapan bir şey unsur var.
Var.
Virüsün kendisi Covid-19.
Var.
Şimdi, evet.
Şöyle, aynen öyle. Covid-19 bir gözle görebildiğimiz stres. Profesör Doktor Sinan Canan'ın bir sempozyumunda hani bu dinlemiştik. Araştırmalarının sonucunu paylaşmıştı. Şehirli insanın birinci ölüm sebebi stres ve strese bağlı hastalıklar. Aslında küçümsenmeyecek bir durum bu stres. Birçok rahatsızlığa yol açıyor. Evet, Covid-19 bir dediğiniz gibi ortada olan bir sebepti. Ama bazen insan ortada sebep olmadan da zihinsel olarak stres üretebiliyor.
Yani zihinsel olarak düşünerek de kendimizi strese sokabiliyoruz. Gerçek bir sebep olmasa da yapabiliyoruz.
Peki genetik faktörü var mı bu işin?
Öyle bir kabiliyetimiz var.
Yani genetik olarak yansıyabiliyor mu?
Tabii. Etkenler arasında şimdi onu konuşalım isterseniz.
Lütfen.
Etkenlerde kişisel sebepler var, genetik faktörler var. Çevresel sebepler de var. Covid-19 gibi çevresel bir sebep de aslında. Kişisel sebeplerde bireyin strese yüklediği anlam çok önemli. Çevresel etmenlere evet yüklediği anlam çok önemli.
Anlam diyorsunuz değil mi?
Örneğin bir tane sınav değil mi? Benim için dünyanın sonu gibi gözükse sizin için belki de öyle bir anlam ifade etmiyor.
Evet.
Bir dahakine girerim, bir dahakine denerim diyorsunuz.
Bakış açısına bağlı.
Kesinlikle. Yani nasıl yorumladığıyla alakalı o durumu.
Ama bir de orada şey var. Kişilerin kaybedip kaybetme şeyine göre, terazisine göre de mesela neyi kaybedeceğim, neyi kazanacağım?
Kesinlikle.
Kaybedilecek şey zaman mı? Kaybedilecek şey fırsatlar mı? Kaybedecek şey anne babanın sevgisi mi? Bir sürü şey neden sayabilirsiniz.
Evet, sebep olabilir. İşte bunlar bizim yüklediğimiz anlamları değiştiriyor. Hepimizin yaşantıları farklı, olaylara yüklediğimiz anlamlar farklı, yorumlama biçimlerimiz farklı. Bu da stresi ortaya çıkaran bir etmen. İkinci bir sebep olarak bazı insanlar dünyayı çok stresli bir yer olarak algılıyor. Yani yaşamda her şey onlar için bir stres, bir problem. Bunun da sebebini bir yine hocamıza değinmek istiyorum. Profesör Doktor Rengin Karaca hocamızın kitabında bunu görmüştüm. Bunun sebebi küçüklük, çocukluk, bebeklik çağında karşılanmayan ihtiyaçlar. Yani aileden alamadığımız
Mesela kaç yaş mesela? 0-6 mı? 6'dan sonrası mı?
çocukluk çağı, evet ergenlik dönemine kadar. Bebeklik çağında bile karşılanmayan ihtiyaçlarımızı biliyoruz. Yetişkinlikte
İhtiyaçtan kastınız nedir mesela?
sevgi, sevgi değil mi?
Sevgi.
Onay, beklentilerimiz, ondan sonra destek, yani bir sırtını sıvazlama, bir güler yüz. Bunların hepsi bir ihtiyaçtır. Sadece hani yemek, içmek ya da sıcak bir ortamda yatmak değil. Bunlara da duygusal ihtiyaçlarımız bunlar. Bunları alamayan bireylerde yetişkinlik döneminde sürekli karşılarındaki insanlardan, anne babadan alamadıkları bu ihtiyaçları karşılarındaki insanlardan almaya çalışıyorlar.
Alamadıkları zaman da sorun çıkıyor.
Alamadıkları zaman da çok büyük hayal kırıklığı ve evet, gerçekçi olarak o zaman dünyayı algılayamıyorlar bu insanlar.
Agresyonlar başlıyor, evet.
Sürekli bir sevgi.
Peki mesela şeyler var. Hep derler ya ne karamsarsın ya da ne pesimistsin, ne kadar kötümsersin filan.
Evet.
Şimdi onların durumları ne mesela? Onların stres kökenli mi onların durumları?
Yani karamsar çok geniş yelpazede. Yani kişilik yapısı olabilir. Ya da yaşadığı olaylar olabilir. Bazı olaylar da yaşadığımız büyük olaylar da bizi bu hale getirebiliyor.
Ama büyük olaylar demek, büyük stresler demek.
Kişilik yapımızda.
Doğru mu?
Kesinlikle tabii büyük olaylar, o da bir stres uyaranıdır. Bir travma yaşayan bireyin hayatında bir annenin kaybı atıyorum ya da bir babanın kaybı, o da onun için çok büyük bir stres uyaranıdır.
Mesela şimdi biraz önce genetizmden bahsettik.
Genetikten. Evet.
Genetikten bahsettik. Yani bu anneden babadan ya da 7 soy geriden gelen bir şey olabilir mi? Yani resesif karakter olarak geçebilir mi?
Hem onda etkisi var, hem onun etkisi var hem de şöyle bir şey var. Çok büyük çığ açan bir araştırma oldu ve şu an bunu ruh sağlığı alanında çok kullanılıyor. 5-HTTPLR denilen bir genimiz var. Bu genin kısa LR, evet LR.
5 HTTPR.
Bu genin kısa versiyona, kısa genotipine sahip olan bireyler, uzun genotipine sahip olan bireylere oranla bir stresle, bir problemle karşılaştıklarında 4-5 kat daha fazla depresyon eğilimiyle tepki veriyorlar. Stresi tolere edemiyorlar aslında.
Peki şimdi bir şey soracağım. Mesela meditasyon yapıyorsunuz.
Tabii. Hı hı.
Mesela yoga yapıyorsunuz.
Hı hı.
Kendinizi bir anlamda rehabilite ediyorsunuz.
Evet.
İnsanlar stresle başa çıkarken tabii bir danışandan, bir uzmandan
Hı.
terapi alabilirler.
Tabii.
Ama kendi kendine de mesela terapi yapabilir mi insanlar? Stresle başa çıkabilirler mi?
Tabii stresle baş etme stratejilerini en sonunda böyle hani izleyenlerimizle de paylaşmak istiyorum. Neler yapabiliriz kendi halimizde, nasıl hani stres uyaranlarının etkisini, üzerimizdeki etkisini düşürebiliriz?
Evet, evet.
Bunlara bakalım istiyorum ama öncesinde bir de stresin insanlar üzerindeki bedelleri neler? Vücudumuzda neler oluyor?
Bedelleri.
Evet, tabii ki de bedelleri var. Bu çıkıyor vücudumuzdan.
Mesela ne olarak çıkıyor?
Ne olarak çıkıyor?
Mesela alerjik reaksiyon adı altında aslında stres kökenli mesela zonalar, işte başka bir sürü hastalık var, öyle deri hastalıkları var.
Kesinlikle. Neler, daha neler? Aslında tabii daha neler neler. Evet, evet, evet.
Döküntüler.
Öncelikle bu stres bizim dikkat, algılama, düşünebilme yetimizi çok çok zayıflatıyor. Stresli insanlar ya da böyle sürekli bir diken üzerinde hisseden, yaşamında hep problemi olan insanlar bunu fark ederler, bunu anlarlar kendilerinde. Hiçbir şey
Heyecanla stres arasında fark var mı?
Tabii ki de heyecan çok farklı. O bir his. Yani anlık gelir gider. Ama stresten benim kastım hani bu kronik stresten bahsediyorum. Yoğun, şiddetli ve sürekli içinde bulunduğumuz ve çözüm bulamadığımız, yani bizi yiyip bitiren, kemiren durumdan bahsediyorum. Bu tür insanlarda bilişsel işlevlerde, kapasitede bozukluklar olabiliyor. Odaklanamıyorlar, algılayamıyorlar, düşünemiyorlar. Düşünme yetileri çok çok kısıtlanıyor. Daha sonra beynimizin kimyasını bozuyor stres. Yani bizim normal dediğimiz bir beyin yapısından alıyor, bizim beynimizi hastalıklı bir beyin yapısına çeviriyor. Böyle vücutta etkileri var, beyinde, zihinde. Ayrıca araştırmalar gösteriyor ki bir tane stresli insanlarda bir amino asit yükselişe geçiyor. Bu amino asidin yükselişi kalp rahatsızlıklarını arttırıyor. Yani riskleri daha fazla oluyor stresli insanların. Kalp hastalıkları riskleri çok daha fazla oluyor.
Kardiyovasküler hastalıklar falan.
Kesinlikle. Depresyon başta olmak üzere bizim ruhsal, fiziksel Birçok hastalığımızı ortaya çıkarıyor.
Aslında insanın en büyük düşmanı stres galiba.
Gerçekten öyle. Daha demin de dedim ya, birinci ölüm sebebi şehirli insanın stres ve strese bağlı bu hastalıklar. Nedir bu hastalıklar? Stresin ortaya çıkardığı hastalıkları biz psikosomatik hastalıklar diyoruz bu alanda ve sayalım neler var mesela: alerji, astım, mide ülseri, beyin kanamaları, kalp rahatsızlıkları, felçler, guatr, sivilceler, bunların hepsi sayılabilecek hastalıklar içinde.
Tansiyon, hipertansiyon.
Tansiyon çok yaygın biliyorsunuz ülkemizde de.
Tabii, tabii.
Bunların hepsi
Mesela şey var, şeker hastalığı.
kesinlikle.
Belki.
Romatizma dahil sebebinde, temelinde stresin olduğu bulunuyor.
Vallahi ne güzel anlattınız. <laughs> Peki ne yaparız?
Buyurun.
Nasıl, neler yaparız?
Neler yapabiliriz? Şimdi şöyle, stres karşısında en güzel tepkiyi veren insanlar var. Yani stresini çok güzel yöneten ve kaldıkları yerden yaşamına devam eden insanlar var. Bunların özellikleri neler?
Gamsızlar mı?
Hayır.
<laughs> Ya da vurdum duymazlar mı?
Kendilerini ya yani bir nebze o da iyi olabiliyor aslında, hassaslığı üzerimizden atmak iyi olabiliyor ama daha kalıcı çözümler için kendini yetiştiren, geliştiren, sürekli okuyan, öğrenen, gezen, anlayan, tartışabilen insanlar stres karşısında en güzel tepkileri veren insanlar olarak bulunuyor.
Dönüştürmekten bahsediyorsunuz değil mi?
Kesinlikle öyle. Kişinin değişimi aslında. Düşüncelerini, duygularını ve yapacağı eylemleri o an için fark edebilen insanlar. Yani durup düşünüp davranabilen insanlar en güzel tepkileri veriyorlar.
Peki programımızın sonuna geldik. Gayet de güzel gittik, onu söyleyeyim. Son olarak ne söylersiniz insanlarımıza? Stresten nasıl uzak dursunlar, ne yapsınlar, nasıl önlem alsınlar?
Uzak uzak duramayız ama neler yapabiliriz? Öncelikle sağlıklı beslenme. Daha sonra uyku, beyin sağlığını koruyan en güzel silah.
Ne kadar uyku mesela?
8 saat.
8 saat.
Evet, 8, 7-8 saat.
Çıkarttınız. 6 ile 7 saat falan diyorlar.
Beyin sağlığını koruyan en güzel silahtır uyku.
Peki hangi saatte başlamalı?
Yani o aslında en verimli saat 11 ile 7 arası ama kişiden kişiye, evet, kişiden kişiye göre değişebiliyor.
11 ile 07 arası. Bu mesela yetişkinlerde böyle. Diyelim ki biraz yetişkin üstü.
Evet.
Hani yol 35 yolun yarısı diyoruz ya.
Evet, evet, evet.
40 yaşında, 50 yaşındaki insanlar bu hangi süreçte yatsınlar, uyusunlar, kalksınlar?
Yani o tabii kişiye kalmış bir şey ama yine de bu 8 saatlik bir uyku, 7 saatlik bir uykuyu korumaları gerekiyor.
Çocuklar için de aynısı mı?
Kesinlikle çocuklar biraz daha fazla uyuyorlar gelişimleri için.
Fazla.
Bu yetişkinler için konuşuyorum ben. Daha sonra bunlar ne yapabilir? Bu tür insanlar stres uyaranlarını azaltabilirler. Bu ne demek? Şöyle, ertesi hafta veya 2 gün sonra misafirim gelecek, değil mi? Stres uyaranımı azaltacağım. Kalabalık bir misafir grubu, 7-8 çeşit ikram çıkaracağıma bunu alırım 4 çeşide düşürürüm. O 7-8 çeşit benim aslında baskı uyandırıyordur bende. Ya da ertesi hafta bir sınavım var. Son dakikaya bırakmam, o stres yoğunluğunu azaltmak için bir hafta öncesinden hazırlanmaya başlarım.
Elif Hanım diyorlar ki stresten yiyorum. O yüzden obez oldum diyorlar.
Evet. Ya, evet, o da yeme problemlerine giriyor aslında. O da
Aslında orada tabii serotoninle ilgili bir şey. Mutluluk hormonu salgılansın da O stres ortadan kalksın, korku ortadan kalksın diye.
O anda evet. Aslında o tamamen duygusal yeme. Yani o anda ne yediklerini de anlamıyorlar. Niçin yedi? Açlık hissinden de yemiyorlar.
Aslında beslenmek için yemiyorlar tabii.
Kesinlikle. Ne yediklerini de anlamazlar doğru düzgün. Açlıktan da yemiyorlar. Sadece o baskı üzerlerinden atmak için. O hissi atabilmek için yiyorlar. Tabii sonrasında çok büyük sağlık problemlerini ortaya çıkarıyor.
Peki bu kadınlar neden çikolatayı çok severler?
Yani aslında çikolatanın tabii çok <laughs> yani her kadın gibi.
Siz seviyor musunuz mesela?
Çikolatanın şöyle günde bir gram vardı, gramaj vardı, tam bilmiyorum onu. O beyin sağlığına çok yararlı olduğu söyleniyor. Gerçekten bitter çikolatanın.
Bence tamamen serotoninle ilgili bir şey biliyorsun.
Tabii arttırıyor, mutluluğu arttırıyor ve en önemli bunu da söylemek istiyorum buraya gelmişken. Halk arasında bildiğimiz hani bu endorfin, dopamin, serotonin gibi hormonlar, mutluluk hormonları diyoruz biz buna. Bunların artışını kendiliğinden sağlayacak en güzel yöntem, strese karşı birebir yöntem spor ve egzersiz.
Spor ve egzersiz.
Yani evet şu an hani biz pek yapamıyoruz ama yapanları çok takdir ediyoruz. Bunun sürekliliği önemli. Egzersizden kastım günde bir yarım saat bir yürüyüş bile yeterli olabilir. Evde minik hareketler.
Ya İnsanlar dışarı çıkamıyorlar, ne yapsınlar?
Şu an için biraz daha hani kısıtlamalar gevşedi. Bir markete giderken atıyorum yürüyebilir.
Evet, doğru, doğru.
Bunları yapabilir. Bu beyinde bu salınımları arttırıyor ve doğal antidepresan görevini üstleniyorlar.
Doğru. Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ne güzel anlattınız.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim ben de.
Yolunuz açık olsun diyorum.
Sağ olun. Davetiniz için çok kibarsınız.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.